İyi akşamlar değerli izleyiciler. Hepiniz hoş geldiniz. Depremi ve yansımalarını konuşmayı bu akşam da sürdüreceğiz. Konuğum Genç Parti lideri, e, kurucu lideri Sayın Gen- Cem Uzan bizlerle birlikte. Sayın Uzan, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Lale Hanım, iyi akşamlar.
Evet, ne yazık ki acımız daha katlanarak devam ediyor ama şimdi de seçim tartışmaları çıktı. Aslında e, bunun tartışılması ne kadar doğru, e, hani bunu tartışmaya hazır bir hale getirmek ne kadar doğru, ne kadar yanlış? Önce onu sorarak başlamak istiyorum. Sizce bütün bunlar e, bu durumdayken, yani depremin yaraları daha hani sarmayı bırakın, e, şokunu yaşarken erken seçim ya da seçimin ertelenmesi tartışmasını doğru buluyor musunuz?
Buna cevap vermeden önce Lale Hanım müsaade ederseniz bir notum var okumak istediğim programı izleyen izleyicilerimize.
Tabii, buyurun, buyurun.
Canım Türkiye'm, aziz milletim. Cumhuriyet tarihinin en büyük doğal afetlerinden birinde hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Tüm Türkiye olarak kenetlendiğimiz şu günlerde sahada mücadele veren askerimiz, polisimiz, doktorumuzun, kurtarma ekiplerimizin ve gönüllü çalışan vatandaşlarımızın yanındayız. Devletimizin yanındayız. Ancak devlet demek A K P demek değildir. Recep Tayyip Erdoğan demek hiç değildir. Onlar gelip geçici. Türkiye'nin başına gelmiş en büyük felaket, en büyük afet Recep Tayyip Erdoğan'dır. Kendi halkına dün sürtükler, bugün şerefsizler diyen Erdoğan, Türkiye'nin gördüğü en büyük bölücüdür. Ama Türkiye'yi bölemeyeceksin Erdoğan. Biz et ve tırnak gibiyiz. Ayıramazsın, ayıramayacaksın. Senin tek derdin kendi ikbalin. Buyurun şimdi sorumuzu alayım Lale Hanım.
Ee, biz de tekrar her akşam olduğu gibi bütün ulusumuza başsağlığı, geçmiş olsun, bütün e, dileklerimizi e, iletiyoruz ve tekrar paylaşıyoruz. Hakikaten şimdi depremin ayrıntılarına geçeceğim ama bugünün sıcak gündemi, e, çok önemli gelişmeler var depremle ilgili. Özellikle bu kaçan ve yakalananlar, müteahhitler, imar afları vesaire, imar barışı, e, bunlar bize nasıl e, geri dönüş yaptı? Yol, su, elektrik olarak mı yoksa yitirdiğimiz canlarla mı geri dönüş yaptı konuşacağız. Ama hemen e, seçimin ertelenmesiyle ilgili, bu arada şunu da hatırlatayım değerli izleyiciler, bugün konuşacağımız çok konu var, süremiz az, onun için çok fazla soru alamayacağım. Şimdiden e, kusura bakmayın lütfen. Evet, Erken e, seçimin ertelenmesi demiştik. Hemen onu soracağım Cem Bey. E, siz doğru buluyor musunuz seçimin ertelenmesi tartışmalarını? Yoksa Bülent Arınç'ın açıklamasını da getireceğim ekrana şimdi. E, onun bu açıklamasının ivedilikle seçim ertelenmelidir açıklamasının e, bir nabız yoklama olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Şimdi bir, Bülent Arınç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Millet Meclisi Başkanlığı yaptı. Kendisi avukat, hukukçu. Daha sonra da başbakan yardımcılığı yaptı. Anayasayı biliyor olması gerekir. Tamam? Anayasayı biliyor olması gerekir. Bülent Arınç burada bir sahtekarlık girişiminde bulunuyor. Tamam mı? Bu milletin önünden sandığı çalabilir miyim, sandığı yağmalayabilir miyimin sondajını yapıyor. Yapamazsın Bülent Efendi. Yapamazsın. Niye yapamayacağını ben sana söyleyeyim. Eğer bunca sene devlet makamlarında meclis başkanlığı, başbakan yardımcılığı yaparken, milletvekilliği yaparken bir kere okumadıysan o anayasayı, ben sana gel şu anayasanın yetmiş yedi ve yetmiş sekizinci maddelerini öğreteyim. Öğren Bülent Arınç. Ders al. Hokkabazlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri beş yılda bir aynı günde yapılır. Madde yetmiş yedi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasası. Süresi biten milletvekili yeniden seçilebilir. Birinci Cumhurbaşkanlığı seçiminde birinci tur oylamada gerekli çoğunluğun sağlanmaması halinde yüz birinci maddedeki usule göre ikinci oylama yapılır. Bunu hepimiz biliyoruz. Beş yılda bir. Şimdi gelelim yetmiş sekiz. Savaş sebebiyle yeni seçimlerin yapılmasına imkan görülmezse Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerin bir yıl geriye bırakılmasına karar verebilir. Sadece savaş varsa,
Evet.
başka türlüsünde anayasa her şeye yetkiyi biliyorsunuz meclise bırakır. Mecliste seçimlerin, seçimin ortadan kaldırılması mümkün değil. Anayasayı çöpe atacaksanız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tek ayakta kalan seçim yapabilme özgürlüğünü de bu seksen beş milyondan alacaksanız o zaman iş başka. Ha, eğer siz biz Türkiye'yi dört ay sonra on sekiz Haziran'da seçime götüremeyiz, biz bu işi beceremeyiz diyorsanız oylar, o zaman beyler bugün hepiniz istifa edin. Cumhurbaşkanı da istifa etsin, hükümet de istifa etsin. Bu milletin yetişmiş insanları var. Bu devletin yetişmiş kıymetli değerleri var. Türkiye sahipsiz değil. Sahipsiz de kalmayacak.
Yapamıyorsanız, biz Türkiye'de dört ay sonra seçimi yapamayız diyorsanız, yirmi sene yönettiğiniz ülkede bunu beceremiyorsanız siz, beyler bu akşam istifanızı verin, hadi yallah defolun gidin bu ülkenin başından. Böyle bir şey yok. Bu hokkabazlıktır, küstahlıktır, uyanıklıktır, tipik A K P imamcılığıdır bu. Başka hiçbir şey değil. Anayasa yetmiş sekiz eğer savaş varsa diyor. Ve yeri, savaşa rağmen de yapabilirsin. Savaş var ama yerine getiremiyorum diyorsan diyor. Onu da meclis yapabilir diyor. Savaş yok Türkiye'de. Büyük bir doğal afet yaşandı. O çok ağır kayıplar verildi. Evet, çok ağır kayıplar verildi. Ama bunda bu kayıplar çok daha az olabilirdi. Bunların kendi imamcıklarının hatalarıyla gelindi bu noktaya. Ben geçenlerde de söyledim, tekrar söyleyeyim. Kardeşim, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde saat üçte oluyor deprem. iki saat sonra on beş general ve otuz sekiz bin er ve erbaş olay yerinde müdahale ediyor. Tamam mı?
Evet.
Şimdi, şimdi, şimdi birinci gün üç bin beş yüz asker. Altıncı gün askeri personel yirmi altı bin kişiye çıkıyor. Altı gün sürüyor. Birinde iki saat sonra otuz üç bin, öbüründe altı gün sonra yirmi altı bin. Buradaki depremin olduğu alan çok daha büyük ve deprem sahasının hemen yanında Malatya'da yüz yirmi bin asker duruyor ikinci orduda. İki saat sonra onlar da olabilirlerdi. Bugün altı gün sonra mucizeler yaşanıyor. İnsan çıkartıyorsun.
Evet.
Ya kardeşim beş gün evvel kaç kişiyi çıkartacaktın? Üç, ikinci gününde, üçüncü gününde çırpınaraktan, nefes alamayaktan, soğuktan, donaraktan ölen insanların, bunların vebali hepsi işte bu A K P'nin imamcıklarına aittir. Tayyip Erdoğan'dır bunun sorumlusu. Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındaki kadrolardır bunun sorumluları. yirmi senedir ülkeyi yönettiniz. Benim bakanım, benim cumhurbaşkanım, benim müsteşarımla, benim genelkurmay başkanımla Türkiye'yi getirdiğiniz hale bakınız. Tekrar söylüyorum. Sayın Arınç, anayasayı oku. Yemezler güzelim. Yemezler.
Şimdi Sayın Uzan, e, ben bu arada bugün e, anayasa hukukçusu Profesör Sayın Süheyl Batum Hoca'yla da görüştüm. O da sizin gibi bunun mümkün olmadığını e, söyledi. Ama eğer hani delerse ya da bir e, yan yola giderse Y S K bir kere bunu yapamaz dedi. Yaparsa suç işler dedi. Bir anayasa suçu işlenir dedi. E, yarın da ayrıntılarını konuşacağız. Yani sizinle paralellik taşıyor. Peki şunu soracağım şimdi.
Bakın Lale Hanım, Lale Hanım sorunuzu kesiyorum, pardon.
E, buyurun. Estağfurullah, buyurun.
Okuma yazması olan Biraz okuduğunu anlayan herkes zahmet edip anayasayı okursa görüyor zaten. Onun için Süheyl Hoca'nın da dediği aynı şekilde benim dediğimde birebir tutuyor. Ben kendisiyle hiçbir konuşmuşluğum yok, hiçbir şeyim yok. Ama ikimiz de aynı maddeyi okuyoruz çünkü. Aklın yolu bir, okuduğumuzu anlayan insanlarız. Buyurun sorunuzu kes.